Geldik. Ben kulağımı deldirmek istiyorum.
Tamam ablacığım, yapalım. İnce var taşlı.
Aa, bu çok tatlı.
Tamam. İki tane.
Ya şu siyah olsun ya bu.
Yani sen karar ver.
Evet. Hiç acımadı.
Bak şimdi. İşte soğutucu spreyin etkisiyle oluyor bu <laughs> acımama olayı.
Biraz yanıyorsa.
Hiç bakamayacağım şey var ya, öyle bir şey, öyle bir dalda yaptı ki.
<laughs>
Nasıl? Yeri bak aynadan.
Hiç, hiç de anlamam. Biraz
Soğutacağım.
ay çok acıyor bu. Niye sprey?
İşte bu daha çok acıtıyor aslında gibi geliyor.
Evet, sprey acıtıyor.
Dur yavaş. O çıt yaptığın şey o eti mi alıyor o anda?
Tabii. Yani o yaptığım şey değil. Şunun ar arka vermiyor.
Et nereye gidiyor? Açıyor sadece yani.
Deliyor, açıyor sadece.
Ha. Ay.
Vallahi billahi tansiyon düştü. Bana bir tane
Ben de bir değişik.
Sakalını kestim.
Hayır. <laughs> Hadi bu?
Bir şey var da şapka yok.
Kanka ne alaka? O aksesuar. Kanka ne değişiklik?
Ha, küpe mi?
Evet. bir iki üç. Ben bir, bence bir yarım saat buradayız.
Ne yapıyorsun oğlum bu saatte?
Günaydın.
Sürpriz.
Biz uyan oğlum artık. Sabahtan beri seni arıyoruz.
Sürpriz.
Bu kadar geride durmasa ben de
Ge- alıp gelecek aşkım o. Gel.
Ve mavi takım için çok fazla şey verebileceğimi düşünüyorum.
Ben artık Barış'ın pes etmesi taraftarıyım. Ben Barış'ı hiç sevmiyorum.
Beraber kaybettik.
Artık gelme bu programa. Gerçekten defol git artık. Bu aralar değişimler olacak görünüşümde. Yarından itibaren diyete başlıyorum.
Hmm, bir adet şat, üç dilim kıtır ekmek, bir havuç. Ben onu ısırdım, onu boş verin. Bir adet havuç, iki yumurtalı omlet, arasında çeçil peynir var, iki çeri domates, üç zeytin, yarım süzme peynir, bir karenin yarısı kadar süzme peynir, yarım avokado. Ben e, uzun zamandır kendim gibi davranmıyorum. Çok saçma besleniyorum. Hiç hareket etmiyorum. Yürümek dışındaki her günde on binin üstüne geçtiğim olmuyor. Yani sıkı bir şey yapmıyorum uzun süredir mentalimden ötürü. Bugün evde eve geldim. Okul tatili oldu artık. İki hafta buradayım. ChatGPT'den iki haftalık bir program çıkarttım. Ve ilk öğünümü yiyorum artık. Düzelmem lazım. Gerçekten artık spora başlamam lazım. Bayağıdır spor yapmamaktayım. Ve spor yapmamak beni çok üzüyor. Aşırı üzüyor. Çünkü kilo aldığımı fark etmek beni delirtiyor bu kadar yaklaşmışken hedefe. elli iki olmayı falan hedefliyordum ama şu an elli yediyim. elli dördü görmüştüm sanırım. elli beş ya da elli dördü görmüştüm. Tekrar ayağa kalk. Bayağı bir spor yaptım, banyo yaptım, bakım yaptım. Üst katı full topladım evimi. Yani yaşadığım yeri bayağı bir topladım. Sabahki kahvaltımın kalorisini hesapladım. Bir de bunun kalorisi. Ee, şekersiz ikisi bir arada ve süt. Bir de bunun bir dilim hali yani. Şöyle bir hali. Unuttum çekmeyi yerken. Hmm. Yaptığım videolar bunlar. Bir iç bacak, bir kalça için, bir de göbek için alt göbek eritme videosu yaptım. Bir de bir bölüm gibi izledim. Gibi izlemeye bayılıyorum. Çok iyi.
Bahsettiğim kargo geldi. Çok heyecanlıyım. Bu nasıl bir kargo abi? Dolap kargosu işte. Full o poşeti. İnanılmaz bir parfüm kokusu. Net erkek ceketi bu. Abi yoksa iade mi geliyor? Yani çok da umutlanmak istemiyorum gerçekten ya. Umutlanmayacağım abi. Abi ne çıkacak o kadar merak ediyorum ki nasıl bir ceket? Ben galiba bayağı kısa bir ceketmiş bu arada. Temiz ya, bir şey olmaz. Abi otuz sekiz bedendin ama. Önü bile kapanmıyor ya. Hiç böyle bir şey hayal etmemiştim. Daha büyük bir şey hayal etmiştim. Oğlum resmen dar oldu bu. Darsın sen resmen. Ama içinde sivit var. Benim içimde sivit var. Güzelsin sen ya. Sen çok güzelsin. Ben seni veremem ama. Ne düşünüyorsunuz? Kalsın mı gitsin mi? Sivitle denediğim için küçük gelmiş bu arada. Crop'la giyince okey yani. Giyilir abi. Rahatım ben şu anda. Hani ekstra bir küçüklüğü yok bence. Yani küçük tamam, bol değil. Ama dapdar da değil yani, bilmiyorum. Ama ben kıyamam. Böyle bir vintage bir parçayı ben geri gönderemem. üç yüz elli T L aldığım en iyi şey ama gene de yani. Benim her gün yaptığım bir şey var. O da bununla yüzümü yıkamak ve dişimi fırçalamak.
Sonrasında bununla nemlendirmek ama hani her gün yapıyorum. Sabahları. Makyajımı çıkartırken de yapıyorum. Ben bütün her şeyde Selenes kullanıyorum. Makyaj temizlemede de Selenes kullanıyorum. Gördünüz mü? Uzat ki dokunsun parmaklarım bugün. Seni sorana her yanım derim. Ve dahasını da eklerim ellerim ki dokunsun parmaklarım. Kuzenimle nereye gittiğimi bilmiyorum. A V M'ye gideceğim. Sonrasında benim tercihim başka yerlere gitmek. Kesinlikle A V M'de dolanmak istemiyorum. Biraz İstanbul'u hissetmek istiyorum. Çünkü on bin adım atmak da istiyorum aynı zamanda. Bunu ben dümdüz dudağa sürmeyi seviyorum. Bu pantolonumu giyeceğim. Bu üstümü giyeceğim. Hmm, bilmiyorum, deneyelim birazcık. Kombin deneyelim. Hiçbir şey yok aklımda çünkü. Ee, kumaş bir pantolon giydim siyah. Ee, üniversiteye başladığım gün almıştım bunu, bir gün önce falan. Üniversiteye başlamadan, hani Bandırma'ya gitmeden hayatımda ilk defa iki gün önce falan aldım bu pantolonu ve o kadar büyük geliyor ki bana. Normalde yüksek bir şey bu, düşüyor. Şunun bolluğuna bakın. O yüzden kemer. Bu ceketi geçenlerde dolaptan aldım. Ama bu ceketi giyersem üşüyeceğimi biliyorum. Of, harika bir kombin oldu ya. Lacivert bir çantaya ihtiyacım var. Lacivert çantamız geldi. Hı. Aşırı beğendim fakat hava yağmurlu, yüzde doksan beş. Kesin bir gün yapacağım. Yani okul kom- bu benim bir okul kombinim oldu şu anda. Kahverengi bu çantamı getirmişim yanımda. Çok saçma bir karar. Kahverengi rahat bir çanta getirmem gerekiyordu. Bu çok kola bile girmiyor yani. Giriyormuş lan. Şöyle bir şey aldım. Tamam mı? Ee, uzun askılı bir çanta ve hani böyle bir şeye ihtiyacım olduğunu bilmiyordum. Alana kadar bilmiyordum. Ya şu lacivert beni çok rahatsız etti. Direkt şunu siyahla değiştirip geliyorum. Ve bu çantada oldu bence. Hı, neyse böyle kombinim şu anda. Böyle gideceğim. Buna karar verdim. Hı. Okey aslında. Çok okey, çok okey. Sadece üşüyüp üşümeyeceğimden emin değilim. Keşke arkamızdan Marmara'ya geçse bir anda. Neyse göre. Ha, Bir çek.
Veo en tus ojos mi vida pasar y se extraña si lo cierro.
Benim en sevdiğim karakter bu. Debbie değil. Şeyi de seviyorum ama. Onun küçüğü var ya. Liam. Evet. Hayır.
Y si mañana nos toca no estar, miro al cielo y te veo.
Hayır. Onun. He, evet. Bayılıyorum Carl'a ya. Benim my type'ım Carl. Musun? İzliyor musun? Kaçıncı bölüm?
Pero ya sé que no voy a olvidar tu perfume de febrero. Cuando la noche me venga a buscar, que me lleve con tu viento. Y si la noche me viene a buscar, que me lleve con tu viento.
Çok güzel yer ya. Ben kullanıyorum.
Onu taşıyamazdım onun için de buradan ta Darıca'ya.
Üşendim ben. Ben üşendim.
Ben nasıl gideceğimi bilmiyorum tam olarak, biliyor musun eve?
Hallettim. Gebze ayranını bilmen gerekmeyecek.
Vengo a tu lado y mi vida pasa, ya lo creo, ya lo creo. Y si mañana nos toca no estar, miro al cielo y te veo. Pero ya sé que no voy a olvidar tu perfume de febrero. Cuando la noche me venga a buscar, que me lleve con tu viento. Y si la noche me viene a buscar, que me lleve con tu viento. Y parte de todo es saber olvidar, no recuerdo, yo no puedo. Pienso en tu rostro y no puedo evitar.